Bir şeyler sizi ısırıyor, kaşınıyorsunuz ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Evinizde pire olabilir, tahta kurusu olabilir, güve olabilir ya da farklı bir böcek türü olabilir. İlk kaşındığınız zaman ilk bakmanız gereken yer şu yatak başlıklarının arka tarafı. Şöyle bu boydan boya dikişler oluyor. Oraya yumurtalarını bırakıyorlar. Mekan döşeklerin şu başlarında, yan taraflarında falan böyle dikişler oluyor. Bazısı fermuarlı oluyor. Oralara yumurtalarını bırakıyorlar. Eğer ilk anda müdahale ederseniz bütün evinize yayılmasını engellemiş olursunuz. Hemen güzelce bir süpürgeye çektirin. Sonra kaynar bir su yapın. Elinizin dayanabileceği kadar kaynar bir su yapın. İçine nane yağı, limon yağı, sirkeyi karıştırıp güzelce silin. Sonra kurulayın. İyice kuruduktan sonra çıra alın koyun.